Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İmam Şa'bi'nin İmran bin Husayn radıyallahu anhuma'dan rivayetine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. La rukyete illa min aynin ev humetin. Göz değmesi, zehirlenme veya akrep sokması dışında rukiye okunup üflenmek yoktur buyuruyor aleyhisselam. Bu hadisimiz aynı zamanda Buhari, Tirmizi, Ebu Davud da rivayet ediyorlar. Tabi Temim Eddari'nin rivayetine geldik. Süheyl bin Ebi Salih şöyle dedi bana, Şam'dan babamın arkadaşı olan Ata bin Yezid Temim Eddari'den naklen haber verdi. Temim Eddari Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurdu, nakletti. Eddinun nasiha, eddinun nasiha, eddinun nasiha. Kalu limen ya Resulallah? Kâle lillahi ve li kitabihi ve li nebiyyihi ve li e'immetil muslimine ve li âmmetihim. Peygamber Efendimiz üç defa din nasihattır, iyiliği istemektir, din nasihattır, din nasihattır. Orada bulunanlar sordular. Kimin için ey Allah'ın elçisi? Peygamber Efendimiz de Allah için, onun kitabı için, peygamberi için, Müslümanların liderleri için ve Müslümanların geneli için. Bu hadisin şerhi bölümünde Allah için nasihat, Allah'ın varlığı, birliği, kemal sıfatlarıyla tavsifi, noksan sıfatlardan tenzihi hususlarında sıhhatli bir itikat, ibadetinde ihlaslı olmak, sevgiyi, buğzu, dostluğu onun adına yapmak, her çeşit şirkten uzak bir niyet beslemek. Kitabullah hakkında nasihat, onun kelimullah yani Allah'ın kelamı olduğunu tasdik etmek, hiçbir mahlukun sözüne benzemediğini teyit etmek, onu hakkıyla tilavet etmek, yanında huşu ve edep üzere olmak, tahrifatçılara, taarruz edenlere karşı müdafaa etmek, ahkamıyla amel etmek, içindeki ilimleri anlamak, mev'izelerinden ibret almak, acayip üzerinde tefekkürde bulunmak, müteşabih ayetlerine teslim olup kurcalamamak, am, has, nasih ve mensuh ayetlerinin hakikatlerini araştırmak, ilmini neşretmek, Kur'an'a çağırmak vesaire. Resulullah hakkında nasihat, onun nübüvvet ve risaletini tasdik edip bütün getirdiklerine iman etmek, emir ve yasaklarına itaat etmek, sevdiklerini sevmek, düşmanlarına düşman olmak, hakkını ululamak, hürmet etmek, sünnetini ihya etmek, davasını ve şeriatını neşretmek, ona yapılan töhmetleri reddetmek, sünnetine uyanları, ehli beytini sevmek, sünnetinde bid'at çıkaranlardan kaçınmak vesaire.
İmamlar hakkında nasihat, hakta olanlara yardımcı olmak, hak olan emirlerinde onlara itaat etmek, onlara hakkı duyurmak, gaflet ettikleri şeyleri rıfkla hatırlatmak, onları zulümleri sebebiyle ve dünyevi hesapların, hesapların sevkiyle isyan etmemek, arkalarında namaz kılmak, onlarla cihada katılmak, onlara vergi vermek, bütün bunlar imamların müminlerin işlerine, işlerini yapmalarına bağlıdır. Müslümanların hepsi hakkında nasihat ise onları dünyevi ve uhrevi maslahatlarında irşad etmek, eza vermekten kaçınmak, dinlerinde bilmediklerini öğretmek, sözle, fiille yardımcı olmak, ayıplarını örtmek, açıklarını kapamak, zararlarını def, menfaatlerini celbetmek, rıfkla, ihlasla emri bil maruf nehy anil münkerde bulunmak, şefkat etmek, büyüklerine saygı, küçüklerine merhamet, hile, hasedi terk, kendisi için sevdiğini onlar için de sevmek, kendisi için istemediğini onlar için de istememek. Bu bölümü de bize İbrahim Canan Teysirül Usul tercüme ve şerhinde bu şekilde aktarıyorlar. Bir sonraki hadis de bir önceki hadisin aynısı. Mürra el-Fehri radıyallahu anh'unun rivayeti şöyle dedi. Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu. Ana ve kafilul yetimi lehu ve li gayrihi fil cenneti kehateyni ve eşara Sufyan bi usbu'ayhi. Efendimiz ben ve kendi yetimine veya başkasının yetimine kefil olan kimse cennette şu ikisi gibidir. Ravi Sufyan iki parmağını birlikte gösterdi. İsmail bin Ebi Ümeyye şöyle dedi. Kale usbite li enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ana ve kafilul yetimi lehu ve li gayri fil cenne ize itteka kehateyni ve eşarel Humeydi bi usbi'ayhi. Bir önceki hadisin aynısı. Ben ve kendi yetimine veya başkasının yetimine kefil olan kimse takva üzere yaşadığı, yani yetimin hakkına tecavüzden sakındığı takdirde cennete şu ikisi, ravi iki parmağını göstererek söyledi demiştir. Ebu Humeyd Es-Saidi'nin rivayeti şöyle dedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ezd kabilesinden kendisine İbn Lübdiye denilen bir adamı sadaka, zekat toplamak üzere görevlendirdi. İsta'mere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem raculen minel ezdi yuqalu lehu İbn Lübdiye ala sadakati. Felemma ca'e kâle hâzâ mâ lekum ve hâzâ uhdiye li. Adam zekat toplamak üzere gitmiş.
Dönüşünde şöyle gelmiş: şu size verilen maldır, şu da bana hediye edilen maldır diye Efendimiz Aleyhisselam'a buyurdu. Onun üzerine Peygamber Efendimiz Aleyhisselam bir minbere çıkıp şöyle bir hutbe verdi. فَقَامَ النَّبِيُّ sallallahu aleyhi ve sellem عَلَى الْمِنْبَرِ فَحَمِدَ اللّٰهَ وَأَثْنَى عَلَيْهِ ثُمَّ قَالَ مَا بَالُ الْعَامِلِ نَبْعَثُهُ عَلَى الْعَمَلِ مِنْ أَعْمَالِنَا فَيَقُولُ هَذَا مَا لَكُمْ وَهَذَا مَا أُهْدِيَ لِي فَهَلَّا جَلَسَ فِي بَيْتِ أَبِيهِ أَوْ فِي بَيْتِ أُمِّهِ فَيَنْظُرَ هَلْ تَأْتِيهِ هَدِيَّتُهُ أَمْ لَا. Efendimiz Aleyhisselam minbere çıkıp Allah'a hamd etti, senada bulundu. Sonra şöyle buyurdu: İşlerimizden birine yapma, işlerimizden birini yapmak üzere görevlendirip gönderdiğimiz adama, kamu görevlisine ne oluyor da kalkıp şu size verilen maldır, bu da bana hediye edilen maldır diyor. Babasının veya anasının evinde otursaydı da hediyesi ona gelecek miydi, gelmeyecek miydi bir baksın. Yani devlet memuru olduğu için, işte vergi memuru olduğu için bu kendisine verildi. Eğer olmasaydı bu kendisine verilir mi diyor Efendimiz Aleyhisselam. O zaman o verilen bütün mallar devletin olur, devlet hazinesine aktarılır. ثُمَّ قَالَ وَالَّذِي نَفْسِي بِيَدِهِ لَا يَأْخُذَ أَحَدٌ مِنْكُمْ مِنْهَا شَيْئًا إِلَّا جَاءَ بِهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ يَحْمِلُ عَلَى رَقَبَتِهِ إِنْ كَانَ بَعِيرًا لَهُ رُغَاء أَوْ بَقَرَةً لَهَا خُوَارٌ أَوْ شَاةً تَيْعَرُ. ثم رفع رسول الله صلى الله عليه وسلم يديه حتى رأينا عفرة إبطيه ثم قال اللهم هل بلغت اللهم هل بلغت. Efendimiz Aleyhisselam daha sonra canım elinde olan Allah'a yemin ederim ki sizden biriniz toplanan zekat mallarından bir şey alırsa kıyamet günü o mal boynunda asılı olarak gelecektir. Eğer deve veya sığırsa böğürmesi, koyunsa melemesi vardır. Sonra Efendimiz Aleyhisselam koltuk altlarını görebileceğimiz şekilde ellerini kaldırarak şöyle buyurdu: Allah'ım tebliğ ettim mi? Allah'ım tebliğ ettim mi? Kâle Süfyan ve zâde fîhî Hişam kâle Ebu Humeyd febasurat ayni ve semi'at uzuni min Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem ve selu Zeyd ibn Thabit fe innehu kâne hadiran ma'i. Süfyan dedi ki Hişam buraya şöyle bir eklemede bulundu. Ebu Humeyd şöyle dedi: Peygamber Aleyhisselam bu konuşmasını gözüm gördü, kulağım duydu. İsterseniz Zeyd bin Sabit'e de sorabilirsiniz. Zira o da orada hazır bulunuyordu demiştir. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın, tabiinet ve tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Sallallahu aleyhi ve seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.